Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ramazan ayına sayılı günler kala iftar sofranıza çok yakışan harika bir ana yemek tarifiyle geldim. Patates püreli mantarlı tavuk sote. İlk olarak altı adet orta boy patatesimi soydum ve bu şekilde doğradım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve üzerine geçecek kadar su ekleyerek ocağın üzerinde haşlıyorum. Diğer taraftan tavanın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ve altı yüz gram tavuk göğsünü alarak karıştırarak kavuruyorum. Tavuk göğsüyle tavuk bonfileyi bu şekilde karışık kullandım. Rengi değişince ve suyunu salınca içerisine iki adet kuru soğan ekliyorum. Soğanları da küp küp doğradım. Biraz karıştırıyorum. Ardından içerisine üç yüz gram mantar ekliyorum. Mantarları da aynı şekilde doğradım. Suyunu çekene kadar devamlı olarak karıştırarak pişiriyoruz. Ocağım şu an yüksek ateşte. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Ramazan'da kanalımda ne tarz tarifleri görmek istiyorsanız belirtirseniz mutlu olurum. Üzerine bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber, bir adet sivri biber ve iki diş sarımsak ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Tekrar karıştırarak soteliyorum. Lütfen bu şekilde hazırlayın. İnanın herkes tadını çok beğenecek. Fırında hazırlayacağımız bu tarifi mutlaka sizler de deneyin. Ve kendi suyunu çekti arkadaşlar. İçerisine bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Biber veya domates kullanabilirsiniz. Tekrar salçayla beraber kavuruyorum. İçerisine baharat olarak karabiber ve pul biber ekleyeceğim. Sevdiğiniz farklı baharatları da ekleyebilirsiniz. Karıştırmaya devam edin. İçerisine bir çay bardağı sıcak su ekleyerek bir taşım kaynatıyorum ve artık sotemiz hazır. Çok fazla sulu hazırlamıyorum arkadaşlar. Tabi isteğe bağlı. Daha sulu da hazırlayabilirsiniz. Rengi harika, tadı efsane olan bu tarifi mutlaka sizler de misafirlerinize, aileniz için hazırlayın. Kapağını kapattım ve bir taşım kaynattım. Artık dinlenmeye alabiliriz. Diğer taraftan da patatesler haşlandı. Onları eziyoruz. Ramazan ayında kanalımda ne tarz tarifleri görmek istiyorsan mutlaka yorumlarda bahsetmeyi unutma. Patatesleri bu şekilde ezdikten sonra içerisine biraz tuz, karabiber, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı süt ekleyerek iyi bir şekilde karıştırıyorum. Bu sayede çok lezzetli oluyor. Ben bu şekilde bir tane eziciyle ezdim arkadaşlar. İsterseniz blenderda kullanabilirsiniz. Daha pürüzsüz olur. Ama güveç kullanacağımız için gerek yok. Bu şekilde de ideal.
Bugün hazırlamış olduğum güveç on kişiliktir. İsterseniz miktarı azaltıp veya çoğaltıp daha fazla adette elde edebilirsiniz. Pürenin kıvamı bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz içerisine biraz daha kaşar rendesi ekleyip daha lezzetli bir püre yapabilirsiniz. Ama üzerinde kullanacağımız için gerek yok. O sayede püre daha akışkan oluyor. Püreyi güveçlerimin tabanına pay ediyorum arkadaşlar. iki yemek kaşığı kadar kullandım. Hızlı bir şekilde dağıtıyorum. Buraya kadar izlediysen lütfen bir tane yorum veya emoji bırakmayı unutma. Fikirlerin ve görüşlerin benim için çok değerli ve kıymetli. Güveci yağlamanıza gerek yok. Zaten püre yağlı ve kalıp gibi çıkarmayacağız. Ekstra yağ kullanmanıza gerek yok. Zaten içerisinde yağ var. Ve mantarlı tavuk sotemizi de üzerlerine pay ediyoruz. O da sizlere bağlı arkadaşlar. Miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Püreyi fazla yapabilirsiniz veya soteyi daha az kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Hepsini aynı şekilde tamamladıktan sonra üzerlerine rendelemiş olduğum kaşar rendesi ekleyerek önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırının orta rafında üzeri hafif kızarana kadar ve kaşarlar erine kadar pişirmeye gönderiyoruz. Ben fazla üzerini kızartmadım arkadaşlar. Sadece biraz erittim. Fırında ortalama beş ila yedi dakika kalması yeterli olacaktır. Akışkan, çok lezzetli, kuru gelmeyen harika bir ana yemek. Mutlaka sizler de deneyin. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.